Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Portal Forbidden Testing Tracks'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben burada sinirlenmiştim. Nereye portal açacağımı bulamayıp bir buraya zaten orası garanti, iki de burayaymış. Ben onu kapattıktan sonra gördüm. Buna da bastım.
Why are you still standing there? Get up.
Okey, elevator geldi. Hassasiyetim düşmüş, anlamadım. Okey, böyle biraz da fazla oldu bu da. Şu anda <laughs> göremiyorum. Kronometreyi de başlattık. Okey. En azından portal silahına geri döndük arkadaşlar. O yüzden
Watch out, it's quite stormy.
hiçbir şey duymuyorum. Bu ne lan? Okey. Ya buraya mı bırakmam lazım? Ona göre mi ayarlı? Şaka mısın? Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Beni delirtmeye çalışıyor oyun herhalde ya.
Oğlum niye böyle tutuyor burayı? Allah'ım kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya. Niye kayıyor ki? Ne? Ya şaka mı bu? Ya oho. Abi nelerle uğraşıyorum ama yapma ya. Bu ne? Kafana tüküreyim peki. G-Man ne alaka oğlum? Ne oluyor?
What the hell is going on? I can't see you. Are you okay? Hello? If you can hear me, I found a way to the real surface. If you can hear me, I found a way to the real surface. If you can hear me, I found a way to the real. If you can hear me, I found a way to the real.
O ne lan?
If you can hear me, I found a way to the real surface.
Bir şey diyeceğim. Bu saçmalık bu arada. Bu saçmalık bu arada. Lan ben ne bileyim oranın boş olduğunu. Oyunun... Oy oy. Oyun niye kasıyor?
While looking for a way out, I found this chamber. Yes, this is it. The final goodbye, y- you know? Go out that door, then straight ahead, and you should see a small house next to the barrier.
Nasıl çıkacağım?
Climb over the barrier, and you are free.
Eminim öyledir.
Oh, damn it, not a trap again. Now hurry, this trap had a communicator thing in it. If you are not fast enough, she will find us. Come on. Faster. Get over there.
Koşuyorum ya oğlum. Geçemeyeceğiz de aşağı düşecek büyük ihtimal.
To the door.
Well, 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 look who's there.
What?
You know, I do need a test subject after my other test subject, well, escaped.
It's possible to escape?
When a defective core helps you, anything is possible.
Is that a compliment or a... Ah! Ah!
Goodbye.
Aa.
And now to you. You remind me of my other test subject. But for now, let's continue testing.
Allah. GLaDOS'u nasıl seslendirdiniz lan? Bir dakika. GLaDOS'u nasıl seslendirdiniz?
This chamber was originally designed for a team of two, but I am sure that you can handle it.
Oha! Lan iki kişilik versiyonun bölümüne mi koydu bizi? Oh be! Azıcık normal puzzle çözeceğiz. Tamam, küp geldi. Küp geldi de bu aradan nasıl geçeceğiz? Kral. Yukarıdan nasıl geçeceğim? Ha, dur, şu an küpümüz var. Küple beraber mi yapayım o yapacağım şeyleri? Yapabilir miyim? Arkamdan kübü atsam olur gibi ya.
Dur bir. Şimdi şöyle yaptım. Kırmızı açacağım. Aa. Aa. Böyle olmaz. Mavi açacağım. Arkaya bırakacağız bu arada. Küp düşüyor. Küp düşüyor. Hocam. Kübü diğer buraya geçirmem lazım kübü. E, tamam galiba. Bir dakika. What? Bir sıkıntı yok galiba. Bir saniye. Tamam değil mi? Ben mi yanlış anlıyorum? Kübü şurada bırakalım. Mavi kırmızı açtık. Mavi açtık. Kırmızı açtık. Kübü atayım diyeceğim. <clears throat> Önden kübü atayım. Olmaz mı? Arkasından ben gideyim. E tamam, buradan sonra sıkıntı yok. Tekrar uçarız. Problem yok. Nice. Nice. Bir tık düşündürdü.
Good. The next test chamber is equipped with an Aperture Science time manipulation button set. It should be easy.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
<laughs> Şunu bir normal yapar mısın? <clears throat> Küp orada bence buga girdi bu arada kenara çarpıp.
Well done. I have a surprise for you waiting in the next chamber.
Bayağı GLaDOS'u koymuşlar lan.
I want this cake to be a sign that you can trust me. Please do not eat the cake if you are allergic to packaged chocolate cake mix or prepared coconut pecan frosting, or vegetable oil, or eggs, or semi-sweet chocolate chips, or deadly neurotoxin, or butter or margarine.
Yememeli miydim? Allah. Yedim bile. <laughs> Ya bu nasıl bir mod ya? Bir anda Half-Life Black Mesa'ya gitsek ya. <laughs>
Wake up test subject nine, zero, eight, five.
dokuz sekiz beş doksan. Portal silahım nerede? Bu oyun daha ne kadar sürüyor acaba? Oh, portal silahı en azından. Oh.
This test should bring you. Please give me a second. I think my other test subject just landed in my truck. I honestly, truly didn't think you'd fall for that. In fact, I devised a much more...
Bir sus GLaDOS ya. Gri renk değil o zaman. Portal açılmıyor ki buraya. Bu şey mi? Okey. Bu bir yerden kapanıyor o zaman. Lazer tutmam lazım yani. Buradan niye yansıyor bu?
Okey. Bunu alabiliyorum. Bunu buraya mı yansıtmamı istiyorsun? Yani anlamadığım bir iki şey var açıkçası. Birincisi ee, şu ney? Portal açtırmıyor. Yani o beyaz beyaz şeyden değil. Şöyle yapalım bir. Madem öyle. Koşma değil. Ha, lazer sektirme mi bu? O yüzden sekiyor buradan. I got it. Şuraya sekmesini istiyorum. Yani. Kapı açıldı. Sanırım okey gibi ama bir yandan da korkuyorum. Ne oluyor lan? Bu niye kıpırdıyor abi? Kapı açık da.
Ben de otuz dakika oldu gözüküyor arkadaşlar. Sanırım bir bölüm daha çıkar. Dur neyse şey yapmayalım. Ee, triggerlamayalım. Yani otuz dakika oldu ve galiba belli bir kısım daha var. Ne kadar kaldığına bir bakacağım. Ee, ona göre bir bölüm daha yapmak istiyorum. Eğer on dakikalık falan bir kısım kaldıysa bu bölüme sıkıştırırım ama on dakikadan uzun kaldıysa bir bölüm daha yaparım. Çünkü çözmem elbet sürecektir yani. Şu bulmacaya da bir bakalım. Belki direkt sona geldiğimiz hissini verir oyun. on dokuz on dokuz da. Pek sona geldik hissi vermedi açıkçası. Ben bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha bir on beş yirmi dakikalık kısım var ama bulmaca şeklinde var. O yüzden sürebilir yine yirmi yirmi beş dakikalık. Bu bölümü burada bırakalım. Uzatmanın bir anlamı yok. Şimdilik Portal Forbidden Testing Tracks isimli bu saçma sapan portal modunun bu bölümde sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.